Volvo traktör. Biliyorsunuz Volvo İsveç'in bir markası. Genelde otomobil, kamyon, tır bu alanlarda üretimleri var ama traktör alanında da bir dönem üretmiş bin dokuz yüz yetmişlere kadar. Şu an halen İsveç'te görüyorum. Kullanıyorlar. Ondan sonra bin dokuz yüz yetmişlerden sonra üretimi durdurmuş. Voltra markasına devretmiş bütün teknik ekipmanlarını. E, fakat şu an İsveç'te böyle ufak işlerde kullanıyorlar. Sembolik olarak da kalmış bazı yerlerde. Evinin kenarına bırakmış bir hatıra olarak. Türkiye'de hiç gördüğümü hatırlamıyorum. Ama İskandinav ülkesinde bir dönem yaygın olarak kullanılmış.